Kızım sen kendi derdine yan. Almış başını çekmiş gitmiş işte. Ne, yalan mı? Kaç zamandır aklı başında değildi zaten. Böyle olmayacak şeylerin peşinde koşuyordu. Baktı ki yapamıyor, boşuna uğraşıyor. Aldı başını gitti demek ki.
He, sen de hafiyesin ya. Şıp diye çözdün değil mi?
Kovsalar da gitmez o bu kapıdan.
Neden ki? Ne bağı var da gitmesin?
Minnet duyuyor da ondan. Canını bağışladılar az mı? Hem ben onu iyi bilirim. Birlikte büyüdük biz. Bana bir şey demeden gitmez buradan.
Seni peşinden sürüklemek istemedi demek ki.
Baktı ki keyfin gıcır, rahatın yerinde. Rahatsız etmeyeyim diye ses etmemiştir garip.
Olmaz, mümkün değil. Söylemeden gitmez. Hem gönlüyle gitmiş olsa öyle sırtı çıplak mı çıkar ha? Bak montu burada. Çizmelerini giymemiş. Hem bu soğukta nereye gidilir? Telefonu bırak. Çantasını, cüzdanını bile almamış.
Bak işte bu mide bulandırır.
Elif, Sevda'dan haber var mı?
Yok beyim. Ama aklıma hiç iyi şeyler gelmiyor.
Ay Sıdıka Hanımcığım. Ay vallahi çok teşekkür ederim. Biz de nereye gitti bu kız diye bayağı merak ediyorduk. Sabahtan beri yok ortada. Genç bunlar, genç. Akılları bir karış havada. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sevda'dan mı haber hala?
<laughs> Siz burada böyle yana yandıra arayın. Ayol kız adamın tekinle arabanın birine binmiş gitmiş. <laughs> Kadın gözüyle görmüş. Gece gezmeden geliyorlarmış. Bizim kapı açılmış. Bizim kız dışarı çıkmış. Adamın birini arabaya atlamış. Yallah.
Ne demek adamın biri hala? Sevda'nın konaktan çıktığı mı vardı?
Ne bileyim. Rüzgar'ı okula götürüp getirmeye pek bir meraklıydı.
Ama siz söylediniz hanımım.
Evet, ben söyledim. Madem bakıcısın dedim, azıcık da rüzgarla ilgilen. Mesuliyetli biri sandım. Ne bileyim ayol ben bu kızın böyle gözünün dışarıda olduğunu.
İyi de neden kimseye haber vermedi ki? Hem ben gitmek istiyorum dese tutacak halimiz yoktu ya.
Allah Allah, ne bileyim ben oğlum. Yemeğini verdik, suyunu verdik. Rahatı yerinde. Öyle değil mi? İşte ne bileyim ben. Bazı insanlara yaranılmıyor. Rahat batıyor, rahat.
Sevda gitmez.
Gitmiş olabilir Elif. Hamiyet Hanım'ın hakkı var. Sevda'nın kocası Mümtaz'dı değil mi? Dün akşam tam konağın altında gördüm. Arabayla acelesi vardı. Hatta yol istedi. El kol hareketi yaptı. Şimdi düşünüyorum da o zaman aklıma gelmemişti. Sima bir yerden tanıdıktı. Bu anlatılanlara göre Mümtaz.
Ne diyorsun sen Murat? Sevda da arabada mıydı?
Bilmiyorum, karanlıktı.
<laughs> Buyurun. Buyurun. Gaibin akıbeti belli oldu. Değil mi? <laughs> Ayol kız kocasıyla barışmış. Bu kadar basit. Yani inşallah. İnşallah başka birine değildir de. Tabii bize laf söylemek düşmez artık. Değil mi Mavişim? Elif, gel bakayım buraya. Bana bak. Bu Sevda gitmez. Yok efendim kocasıyla buluşmaz falan teranelerini bırak, fena olacak.
Ama Mümtaz da gitmez hanımım.
Gitmiş işte. Gitmiş. Hepimizi uyutmuş, seni de uyutmuş, gitmiş.
Ama Hamiyet Hanım.
Bana bak. Aması maması yok. Bu Ali Ömer Sevda'ya şans verdi mi? Verdi. O da kıymetini bilemedi. Yani bu konu kapandı. Tamam mı? Ha. Eğer çok ısrar edersen seni de elimle bu kapının dışına koyuveririm. Gidecek yerin yok, paran yok, pulun yok. Ha? Sokaklarda kalırsın. Bununla da yetinmem. Ür gibi haber salarım. Bir kişi iş vermez sana. Onun için aklını başına devşir, benimle uğraşma. Hı? Hadi. Hadi git işinin başına hadi. Git işinin başına.
Neredesin be Mümtaz? Neredesin? Açsana şu telefonu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.